Burada memurlara en düşükten yukarıya doğru bir düzenleme yapılacak. Mesleklere göre artış farklı olacak. Bu artışın tamamı yüzdelik artış şeklinde olabileceği gibi, bir bölümü de seyyanen yapılabilecek. İkisi birden de uygulanabilecek. En düşük emekli maaşı o rakamı aşacak. Milyonlarca emekli zam oranını bekliyor. Emekli zammı ne zaman açıklanacak? En düşük emekli maaşı ne kadar olacak? Emekli maaş zammı ve emekli bayram ikramiyesi zamları milyonlarca vatandaş tarafından merakla bekleniyor. Haziran ayı enflasyon rakamları zam ve refah payının ne kadar olacağını netleştirecek. Uzmanlara göre yapılacak zamla birlikte emekli maaşlarındaki en düşük rakam o seviyenin üzerine çıkmış olacak. Peki Haziran ayı enflasyon oranı ne zaman açıklanacak? Emekli maaşlarına yapılacak zam oranı ne zaman belli olacak? İşte Temmuz ayı emekli zam oranı açıklanacağı tarih. Temmuz ayı enflasyon oranlarının da açıklanması ile birlikte milyonlarca emeklinin alacağı zam oranları da belli olmuş olacak. En düşük memur maaşı, Ocak ayında yaşanan artış ile birlikte on bir bin sekiz yüz kırk sekiz T L seviyesine yükselmişti. Cumhurbaşkanı Recep Tayyip Erdoğan geçtiğimiz haftalarda yaptığı açıklamada en düşük memur maaşının yirmi iki bin T L seviyesine çıkacağını açıklamıştı. Böylece, en düşük memur maaşına on bin T L'nin üzerinden zam gelmiş olacak.